Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz otomotiv mühendisi Aslı Atılgan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba Nesrin Hanım.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, e, Aslı Atılgan ben. Pamukkale Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Üniversite okurken aynı zamanda da açık öğretim olarak Atatürk Üniversitesi'nde İş Sağlığı ve Güvenlik programını bitirdim. Şu anda da İstanbul Üniversitesi'nde işletme okuyorum. Okumayı seviyoruz, devam ediyoruz.
Çok tebrikler.
Evet, şu anda da bir biyoteknoloji firmasında T P M departmanında yalın üretim uzmanı olarak çalışmaya devam ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
E, mesleki deneyimlerinizi biraz daha detaylı anlatmak ister misiniz?
Tabii, e, biz Teknoloji Fakültesi mezunuyuz. Bunda ma-, mühendislik fakültesinden ayıran özelliği biz üç buçuk dönem okula gidiyoruz. Yarım dönemde uzun dönem staj yapıyoruz. Ara dönemde de ikinci ve üçüncü sınıfta da kısa dönem stajları yapıyoruz. Kısa stajlarımı araç yetkili servislerinde, bakım onarım, şase, e, kaporta boya atölyesinde yaptım. Tabii oralar çok kadın mühendise, e, alışkın değiller. Öyle küçük bir zorluklar yaşadık. Benim için de çok güzel anılar oldu. Daha sonra da bir otobüs firmasında araç tamamlama teslimat departmanında çalıştım. Burada da hattan çıkan araçların, yani ana san-, otomotiv ana sanayisinde, e, burada bir dört beş aylık stajımı tamamladım. Daha sonra staj yaptığım yerde çalışmaya devam ettim. Otobüs, trailer sektöründe. Şu anda da biyoteknoloji firmasındayım.
Harika. Peki stajlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii, e, ilk normal otomotiv deyince herkes araba olarak düşünüyor ama arabanın dışında bir trailer, otobüs, kamyon, bunlar da otomotive giriyor aynı zamanda.
Hı hı.
Sadece ana sanayi olarak değil, sadece bir araç üretmek, otobüs ya da kamyon üretmek gibi düşünmemeliyiz. Bunların, e, emniyet kemerleri olabilir, bunların, e, tamponları, kaportaları, bunların hepsini yapan bir de yan tedarikçiler var. O yüzden komple düşünüyoruz. E, sadece otomotiv ana sanayi olarak düşünmüyoruz bunları. E, şu an otomotiv mühendisi veya diğer mühendislik alanlarını okuyan bütün arkadaşlarımız da, e, yan tedarikçilerde ve ana tedarikçilerde staj yapabilirler. Ben de öyle yaptım. Önce işin mutfağından başladım. Satış sonrası hizmetlerde dedim ki araçlar üretildikten sonra nasıl yollar izliyorlar? İşte bakım zamanları geliyor, e, hasar oluyor. Oradan başladık. Daha sonra da işin mutfağına girdim. Şase, bütün aracı kaplama ve müşteriye teslimatına kadar bütün aşamalarında rol, rol oynadık. Burada da işte yalın üretimle tanıştım. Şu anda da aynı şekilde daha çok araç üstünde değil, üretim alanında iyileştirmelere devam ediyorum.
Evet. Peki otomotiv e, mühendisi olmaya nasıl karar verdiniz?
Evet. Ee, zaten mühendisliği artık aklıma sayısal seçtikten sonra lisede kazımıştım. Dedim ki kesin mühendis olmalıyım. Elektrik ve makine arasında gidip geliyordum. Çok fazla elektrik mezunu ve makine mühendisi gördüm. Dedim yeni bir mühendislik dalları var. İşte biyomedikal, enerji sistemleri, ele-, elektronik haberleşme, otomotiv gibi. Daha sonra bir Türkiye'de araştırdım. Biz gerçekten Türkiye olarak otomotivde çok iyiyiz. Yani sadece, e, araba olarak değil, otobüs, kamyon ve trailer sektöründe de çok iyi durumdayız. Ve her sene araba modelleri değişiyor. iki bin yirmi iki model, iki bin yirmi üç model şeklinde.
E, araçlar işte doğalgazlı, elektrikli araçlar şeklinde de artarak gidiyor. E, yan tedarikçi de artarak gidiyor. O yüzden dedim ki bu sektör kesinlikle bitmez. Sürekli ihtiyaç bulunur ve otomotiv okumaya karar verdim. Çok da mutluyum.
Ne güzel.
Evet.
Peki kadın olarak yaşadığınız zorluklar var mı?
Eee, evet, özellikle staj yerlerinde çünkü direkt ustalarla birlikte çalışıyordum ve direkt usta kıyafeti giyip aracın altına geçiyorsunuz. Tamir etmeye, öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bir de şey var kadın olarak becerinizi ya da bilginizi sınayanlar oluyor. Direkt şu model araba nasıl?
Doğru. Bu erkek işi falan.
Evet, evet, net. Eee, ama çok güzel aştık onları. Şu an hepsiyle çok güzel çalıştık.
Oh.
Hepsiyle de dostluğumuz baki kaldı. Hepsiyle de görüşüyoruz, devam ediyoruz. İlk zorlandı tabii, zorlandık.
Ne güzel.
İşte kadın, otomotiv anlar mı, anlamaz mı bilgini sınıyorlar. Onlara, eee, kendimizi kabul ettirdik.
Kendinizi kabul ettirdiniz, ispatladınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok güzel.
Harika.
Şu an her şey gidiyor. Herkes çok alıştı. Değişmeye başladı artık sektörler, evet.
Çok güzel. Peki uzmanlık alanınızı nasıl belirlediniz?
Evet, bu zorlu bir yoldu. Önce üniversitede çok başarılı, çok sevdiğim bir hocam vardı. Onunla birlikte tasarım ve çizim derslerine başladık. Hatta onun verdiği kurslara gittim. Ee, çok iyi derecede bir çizim programı, iyi derecede de başka bir çizim programını biliyorum. İşte analiz kurslarına falan. Evet dedim, Ar-Ge mühendisi olabilirim. Çizimim iyi, tasarım konusunda, ürge konusunda düşünebiliyorum. Daha sonra staj yaparken yeni tip araçlar üretmeye başladık. İşte doğalgazlı, elektrikli. E, bunlarda da ilk baş kalitesel problemler çıkıyor. Ee, kalite çok hoşuma gitti. Böyle kalite, işte iç denetçilik, baş denetçilik, şu an I S O dokuz bin bir var. İşte otomotivde İ T A F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz var. Evet dedim, kalite mühendisi olabilirim. Trailer sektörüne geçtim. Orada bir kalite mühendisi tecrübem oldu. Kali-, yani Ar-Ge'yi bıraktım, kaliteden devam ettim. Fakat daha sonra da, e, yeni araçlar üstünde iyileştirme yaptıkça, personelin üstünde, üretim alanının üstünde sürekli iyileştirmeler yaptıkça aslında benim için yalın üretimin uygun olduğunu gördüm. Birazcık mesleki deformasyon olmuş aslında. Şu beş S Kaizen olaylarına gireceğiz biraz sonra. Evet dedim, yani ben bunu evimde de yapıyorum. Kendi iş hayatımda ve özel hayatımda da yapıyorum. O zaman meslek alanımda da yalın üretimde uzmanlaşmalıyım dedim. Şu anda da üretim alanları ve operatörlerimizin üzerinde, işte robotlar, makineler üstünde, e, uzmanlık alanına sahibim.
Ne güzel. Yalın üretim nedir?
Yalın üretim aslında, e, üretimdeki israfı engellemek, e, en iyi üretim potansiyeline ulaşmak için insan, insanın üstünde ergonomik, iş sağlığı ve güvenliği şartlarında, e, beş S ve Kaizenler yaparak, y-, yalın üretim sistemlerini üretim alanına entegre ederek yürütülen bir sistem.
Hı hı. Evet.
Birazcık Japon standardı.
Hı hı, çok güzel. Otomotiv dışında diğer alanlarda da yalın üretim yapılabilir mi?
Evet, kesinlikle. Kahve içtiğimiz o zincirlerde, e, eczanelerde, sağlık ocaklarında zaten bir acil servise gittiğimizde hep böyle iğnelerin ismi, ilaçların ismi üstünde yazar.
Hı hı.
Mesela anaokullarında her çocuğun adı yazar, işte boya kalemleri, kuru kalemler şeklinde. Keza evimizde kahvaltılıkları bir yere koyarız, içeceklerin bulunduğu yer bellidir, yumurtaları belli yere koyarız. Aslında bu, e, Daha hızlı bir şeyi işte üç saniyede, beş saniyede görmek, artık buzdolabını açtığımızda çok rahat yumurtanın nerede olduğunu biliyoruz.
Evet. Tabii. Hı hı.
Bu sadece otomotivde değil, evet otomotivle başlamış, Toyota ile başlamış otomotivde. Fakat daha sonra şu an bütün alanlarda, e, belki burada da sizde vardır çay kahve içme alanınızda yerler, belirteçler.
Doğru. Tabii.
beş S, Kaizen ve yalın üretim her yerde var.
Hı hı. Çok güzel. Japon standardı nedir peki?
Japon standardı yapısında hiçbir gereksiz unsur bulunmayacak.
Hı hı.
Ee, hata, maliyet, fire, işçilik ve üretim alanında yapan bütün iyileştirilmiş çalışmaları biz aslında Japon standardı diyebiliriz.
Ne güzel.
Evet.
Yalın üretim terimlerini açıklar mısınız? Nelerdir bunlar?
Yalın üretim terimleri çok fazla var. Her, e, her şey için bir isim bulmuşlar.
Hı hı.
Biz daha çok şu anki firmamda da başladık beş S ve Kaizen olaylarına.
Evet.
Ee, öncelikle Kaizen, üretimde harcanan zamanın, maliyetin, e, sürekli iyileştirildiği iyileştirmeler demek.
Hı hı.
Bunu biz her şeyin üstüne yapabiliriz. Kısa vadede yapıyorsak bu iyileştirme, uzun vadede yapıyorsak da bu gelişme olur. beş S'te, e, biz uzun zamandır beş S, yani Ağustos ayından beri beş S'i empoze etmeye çalışıyoruz çalışma arkadaşlarımıza.
Hı hı.
beş S'te beş tane Japon kelimeyi sıralamışlar. Bunlar Seiri, Seiton, Seiso, Seiketsu ve Shitsuke diye. Bunları İngilizceden de Türkçe'ye çevirmişler.
Hı hı.
Ee, aslında aşamalarından bahsedebilirim. Bizim için de çok zevkli ve zordu.
Tabii.
İlki ayıklamayla başlıyoruz. Biz firmamızda bütün operatörlerimizin çalıştığı alana önce girdik. Dedik ki dolaplarınızdaki, masalarınızdaki, çekmecenizdeki her şeyi boşaltın. Gereksiz ne varsa biz bunları bir çıkaralım. Bu aslında bizim kendi evimizde de böyle.
Tabii.
İstifçilik var.
Var.
Bugün lazım olur, yarın lazım olur şeklinde.
Kesin. Atmaya kıyamayız bir türlü.
Kesinlikle bu üretim alanında da var. Çalışan bir operatörün çalışma alanında da var.
Evet.
Bütün fabrikalarda da bu şekilde. Hiçbir ustamız, formenimiz kıyamaz atmaya. Ee, sürekli bir gün ihtiyacı olacağını düşünür. Önce biz bir ayıkladık. Tabii ki de ayıkladık, çöpe attıktan sonra çöpten ya bu lazım olur aslanım çıkaralım diyen çok fazla kişi oldu. Önce biz bir ayıkladık, çalışma alanları rahatladı. Çünkü dolaplarında, çekmecede bir sürü gereksiz malzeme vardı. Hepsini çıkardılar, koydular ortaya. Daha sonra dedik ki hadi düzenleyelim. Boş bir sürü alanınız kaldı.
Hı hı.
Evet dedik işte kalemler buraya, defterler buraya, bir şekilde malzemeler ne kullanırsa cıvata, somun kategorize ettik.
Kategorize ediyorsunuz hepsini.
Daha sonra biz bunları bir temizledik. Daha sonra biz bunlara manifestolar hazırladık.
Hı hı.
Evet senin dolabın, çekmecen düzenlendi ama içinde ne var? Çünkü içini göremiyoruz.
Evet.
Daha sonra bunlara uygun bir manifesto hazırladık. Daha sonra da biz bunu standartlaştırdık. Önce bir odayı yaptık, daha sonra bütün bir kata geçtik, daha sonra bütün üretim alanında yaydık. Bütün e, dedik kendiniz belirleyin hangi rengi kullanmak istiyorsunuz siz dolaplarınızda, çekmecenizde, yeşil mi, mavi mi? Okey, hiç problem değil. Daha sonra biz bunları standartlaştıktan sonra disiplin ettik. Disiplin ettiğimiz, biz bir form hazırladık, bir kalite kontrol noktaları hazırladık. İşte müdürlerimizin denetim yapabileceği noktaları hazırladık veya denetçiler geldiğinde nelere dikkat etmeleri gerektiğini, işte bir denetim ekibi oluşturduk. Ve böyle haftada bir, iki haftada bir, ayda bir belirli bir ödül eee, sonucunda, yani en sonunda başarılı olurlarsa bir ödül var, takdir sistemi var. Bu şekilde denetimlerimize yol verdik. Eee, oldu üç aydır da hiçbir sıkıntı yok. İşte ilk baş başladılar ve elli, altmışlar, yetmiş puanlar. Şu an hepsi yüz. Hepsi bütün bölümler ödüllerini de topladılar.
Harika.
Evet.
Peki sizin en büyük başarınız neydi?
Benim en büyük başarım neydi? Eee, dediğim gibi otomotivde kadın olmak çok zor.
Kesinlikle.
Eee, o yüzden bunu, ımm, çok teşekkür ediyorum o ustalarımıza da. Çok güzel şekilde böyle içlerine aldılar, kabul ettiler. Çok da güzel. Eee, çünkü üniversitede öğrendiğimizle iş hayatındaki öğrendiklerimiz çok farklı.
Tabii, çok farklı.
Üniversitede gördüğümüz hiçbir şey biz iş hayatında karşımıza çıkmıyor.
Tabii, onlar teorik kalıyor.
Kesinlikle. Eee, o yüzden böyle mesleği öğrettikleri ince detaylarına kadar çünkü şey, eee, istekli olduğumun farkındalar ve şey diyorlar, gel hadi bakalım motora, şanzımana bakalım, şunu yapalım, bunu yapalım, gel, not al kesinlikle.
Ne güzel. Meraklısınız, buyurun.
Benim için bu büyük bir başarı. E, onun dışında tabii İstanbul'a taşındım.
Hı hı.
E, tek başıma yaşıyorum. Eee, onun dışında işte okumaya devam ediyorum aynı zamanda. Okumayı seviyorum. Bunlar bence benim başarılarım. Onun dışında da, eee, daha pişmeye çok var. Daha hala yolun çok başındayız. Evet, belli bir uzmanlık alanını kendime belirledim ama daha çok yolumuz var. Devam ediyoruz.
Ne güzel. Peki karşılaştığınız en büyük problem neydi ve onunla nasıl başa çıkabildiniz?
Karşılaştığım en büyük problem, bizim üretim alanlarında en çok problem, eee, işte sıfır hata olsun, hiç firemiz olmasın ve müşteriye zamanında, hedefler çok büyük, e, müşteriye zamanında verilsin ve kusursuz kaliteli bir ürün verilsin ve sürekli stres oluyor.
Hedefler büyük. Hı hı. Hı hı.
Ben iş hayatıma başladığımdan beri stres yönetmeyi öğrendim kesinlikle.
Çok önemli.
Çünkü bugün teslim edilecek, yarın teslim edilecek.
Hı hı.
Eee, evet, tabii ki de üretimde problem oluyor.
Deadline'lar devamlı.
Eee, o yüzden stres yönetimini çok öğrendim.
Çok güzel.
Evet.
Tebrikler. Peki hedefleriniz nedir?
Hedeflerim aslında benim kariyer hayatım çok içime sinerek devam ediyor.
Ne güzel.
Yani önce stajyer mühendislik, asistan mühendislik, mühendislik ve şu an uzman mühendisim. Eee, belli bir süre sonra kıdemli uzman olabilirim. Ondan sonra da yöneticilik ve müdürlük. Tabii ki de gönül bir süre sonra, eee, piştikten sonra bu işi bütün detaylarıyla, başarıyla öğrendikten sonra da yönetici olmak isterim. Ama şu anki hedeflerim gayet güzel. Her şey zamanında ilerliyor.
Harika.
Evet.
Son olarak gençlere tavsiyeleriniz?
Gençlere tavsiyemiz kesinlikle, işte ben otomotiv mühendisiyim ama biyoloji, e, biyoteknoloji sektöründe çalışıyorum. Sektör ayırt etmeksizin kendi zevk aldıkları olayı çok güzel öğrensinler. Yani kalite mi, üretim mi, Ar-Ge mi, bunların kararını versinler. Kesinlikle mutsuz oldukları mesleği yapmasınlar. Evet, e, otomotiv benim için, e, hayaldi ve hayalimi gerçekleştirdim. Mutlu olmak istedikleri mesleği yapsınlar ve o meslekte de mutlu oldukları departmanda çalışsınlar. Bu insan kaynakları olabilir, idari işler olabilir, Ar-Ge olabilir. Mutlu oldukları şeyi yapsınlar. Pes etmek yok, yola devam. Evet, tabii ki de yesinler, içsinler, gezsinler ama kendilerini geliştirmek için de ellerinden geleni yapsınlar.
Ben de daha üç buçuk dört yıldır çalışıyorum ama hiçbir zaman pes etmedim. İşte kurslara gittim, seminerlere gittim, eee, işte okumaya devam ediyorum. Kendimi geliştirmek hafta sonları sürekli bir kurs, işte ne katabilirim, sertifika probla- programları olabilir, başka üniversitedeki seminerler, konferanslar olabilir. Onlara katılmaya devam ediyorum. Bu hem gezsinler, eğlensinler hem de kendilerini geliştirmeye devam etsinler.
Harika bir mesaj oldu.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz otomotiv mühendisi Aslı Atılgan'dı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok memnun oldum.
Çok mersi. Ben de. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.